Merhaba, bu videoda öfke yönetimini işleyeceğiz. Rekabetin yüksek olduğu futbolda öfke her zaman var olacak. Gerek oyuncular, gerek antrenörler rakiplerine öfkelenebiliyorlar zaman zaman. Elbette önemli olan bu öfkeyi yönetebilmektir. Bu duygusal dalga ile savaştan kaçmak yerine savaşla enerjilerini yüksek hisseden futbolcular elbette karlı çıkıyorlar. Ancak öfke yönetimini başarılı sonuçlandıramadıkları zaman da cezaları sarı kart veya kırmızı kart oluyor. Dolayısıyla öfke yönetimi dengelenmeli ve bize en az hasarla bu süreçten kendimizi çıkartmalıyız. Peki bunu nasıl başaracağız ve öfke yönetiminde başarısız olduğumuzda nelerle karşılaşıyoruz? Bunları da konuşalım. Oyuncular öfke yönetimini öğrenmedilerse bir dizi olumsuz sonuçlarla karşılaşmak zorunda kalacaklardır. Bunların başında odaklanmanın kayboluşu, öfkeden dolayı gözlerin hiçbir şey görmemesi, rakibe karşı kontrolün kaybolması, yine öfke sonucunda odaklanma sorunu yaşadığımız için rakibe bolca fırsatlar veririz ve bunu da tabii ki istemiyoruz. Oyun veriminin düşmesi. Toparlanmak için çok değerli olan zamanda maalesef gerekli toparlanmayı başaramıyoruz. Antrenörün güveninin yitirilmesi ve futbolun bir eğlence olduğu olgusunun unutulması, çatışma haline dönmesi de öfke yönetimini iyi başaramadığımız zaman karşılaşacağımız olumsuz sonuçların içinde yer alıyor. Peki oyuncuların öfke kontrollerini nasıl avantaja dönüştürebiliriz? Gelin bir de bunlara bakalım. Yardımcı olacak stratejilerden bahsedelim. Olası problemleri ve öfkeleneceğiniz durumları zihninizde önceden tanımlarsınız ve hayal edersiniz. O gibi durumlarda böyle böyle olursa ben de bunu yapacağım diye düşünürseniz o an gerçekleştiğinde kontrolünüzü kaybetmeden kendi yazdığınız senaryoya göre hareket edebilirsiniz. Kar olmayan vücut dili alıştırması yapmak. Bu ne demek arkadaşlar? O öfke ortamında bulunduğunuz anda gelen stres duygusuyla birlikte maalesef vücut dilimiz karşı taraftaki rakibe de tehditkar duruşlar sergiliyor ve aslında istenmeyen sonuçları biraz da ağzımızdan çıkmasa da bazı sözler vücut dilimizle de karşıdaki kişiye anlatmış oluyoruz. Bu yüzden öncesinde tehditkar olmayan vücut dilinin çalışılması da size büyük avantaj sağlar. Diğer taraftan olumlu düşüncelere odaklanmak da size fayda sağlayacaktır. İstenmeyen düşünceleri Durdurmak için önce farkına varmalısınız. Daha sonra kendi istediğiniz düşünceyi o olumsuz düşüncelerle yer değiştirmelisiniz. Bu da size yardımcı olacak başka bir ipucu arkadaşlar. Son olarak söylemek istediğim, öfke yönetimi için o anda sakin, derin nefesler alıp vermeyle de bu süreci başarıyla yönetebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar, öfke yönetiminde en önemli olgu davranış değişikliğinizi kendi içinizde onaylayarak kabullenmek ve kendinize inanmak. Görüşmek üzere.